Oluşturdum. Selamünaleyküm. Gelen izlesin, gelmeyen sik.
Ben ses değiştirici kullanacağım.
Kanka yayın aç. Yok oğlum kullanma ya.
Kullanacağım aga.
Hayır oğlum ya.
Niye kullanmayayım oğlum?
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşımla korku değil bu sabahki yayın, hayır.
Başlattın mı yayını?
Evet.
Tamam. Kaç kişi izliyor?
Hiç kimse izlemiyor. Oğlum daha zor bulur ya.
Ne kadar kalpsiz.
O tehlike görmeyin galiba.
Bir tehlike var. Bir tehlike var.
Lan oğlum bu nasıl bir şey? Oğlum nasıl bu kadar rahat olabildim lan?
Ne Nasıl?
Şişemin kapağı açıkken klavyeye doğru düştü. Elim vardı, son dakika tuttum, geri attım. Ve çok rahat yaptım bunu.
Oha lan, dolu doğru kar yağıyor.
Nasıl lan?
Gördün mü?
Nasıl lan?
Kör herif. Bizim burada yağıyor.
Nasıl lan? Dur bakayım. Şaka yapıyorsun ya, şaka yapıyorsun.
Enayi herif. Mal. Gerizekalı.
Eymen yalanını osurayım senin. Eymen yalanını osurayım senin. Nasıl bir yalanın var?
Ha. Ha ha. Bir de bakmaya gitti. Ha.
Kanka elimde neler söyledin?
Arkandan neler söyledim.
Yayından dinleyeceğim.
Ya, telefondan bak. Bekle. Kanalın ismi ne?
Benimle gelin Valorant'ın ajanları.
Neyi duymadım?
Bu istilacıları def edip yuvamızı kurtaralım.
Sorusu. Bekle yazıyorum.
Ya söyle söyle. Özürlü müsün? Konuşma özürlüsü. Sen tam bir özürlüsün bak.
<laughs> Evet özürlüyüm Eymen. Var mı başka soru? Ya çiu. Sen ne aldın lan? Ha, Sky almış. Bu benim kuşum Sky mı oynayacakmış? Acı kucu kucu.
İyice zekalı.
Çete öyle bir şey yazma, bana atarım. Acı kucu, şey Sky mı oynayacaksın? Acı kucu bu kucu ku.
Sus lan.
Yayın aşırı fazla fazla geriden geliyor. Böh. Korkuttum, aşağı uçtum. Ezik. Sen mi girdin?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Şahin uçmuş kör olmuş.
Adam var, adam var. Burada birkaç kişi var galiba.
Dolduruyorum.
Zıplayalım.
İndi. Dolduruyorum.
Oğlum.
Saldıran başlangıcında düştü.
Oğlum onun öldü. Arka. Çok enayisiniz ya.
Sus lan.
Silah var.
Abi bom dedi.
Aa, iki kişi izliyor. Biri ben.
Biri ben, biri de ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayatımda ilk defa yayındayım.
Ya orangutina'nın nasıl?
Ha.
Kaan orospu evladı galiba.
Cringe'sin. Sesim yayına da öyle gidiyor değil mi ya?
Evet. Hayır, sesin yayına normal gidiyor.
Yedim, yayını izliyorum gerizekalı. Allah. <laughs>
Ne ortalamanın üstünde ping mi? Kaç pingim? 20. 60'a çıktı ama. Bak taba açtığımda 20 oluyor, bir anda 60'a çıkıyor.
Şimdi 180 oldu.
Ne? 100.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Yola atacağım körü tüküreyim.
Ben direkt yoruya tüküreyim.
Oğlum oyun A ya düşük elo yayını belli olduğu belli oluyor.
Düşük elo yayını olduğu belli oluyor.
Ben şuradan bir Heaven'a gideceğim.
Spike yerleştirildi.
Tane buraya biri mi spawn?
Beyler niye ördek sürüsü gibi arkamda geliyorsunuz? Vur artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben yayından çıkmak istiyorum. Ben.
Bir düşman kaldı.
Kanka solda bana var.
Amına koyayım ya. Info nerede beyler? Ama nasıl info verecekler ki?
Kanka sesim harbi normal gidiyor.
Kanka Valorant'ta sesin değişik gidiyor. Steam'de gitmiyor. Kanka yanında lazer var.
Sky Emre Fel'le bir akrabalığın var mı?
Ne alaka kanka?
Sesin çok güzelmiş. Baya kalın çıkıyor ya.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
<laughs>
Emre Fel'in sesi bok gibi.
<laughs> Doğru, o da var.
<laughs> Yo.
Ya sen. Ya yine aga kimse A'ya dön gitmemiş ya.
Yürü lan Sage.
Spike yerleştirildi.
Önden git. Bayanlar önden ama ben de bayanım. Puha. Enayi.
Aga.
Dolduruyorum.
Hani bir kişi evin gider.
Bir kişi. Şüpheli. Orası. Neden
Ayakta kalan son
Baba.
yayınımdan çıkıyorsun?
oyuncu.
Ares mi çekilir? Ares kim?
Kim izliyor yayını?
Ben.
Sen de mi izliyorsun?
O parazitler buraya gelemeyecek.
Oğlum tek başımızayız ya.
Şuraya yazıyorum.
Bir şey olmaz, gelen olur. Sabahkine yoru geldiydi.
Ya beyler A'yı nasıl koruyacağız Allah aşkına ya? A bomboş ya.
Vahiy yoluyla.
Çok komiksin.
Pozisyonları koruyalım.
Tabi yar.
Dağılalım. Başarabiliriz.
Vallahi güldürme şovdan istek geldi de kabul etmedim. Annem izin vermedi.
Shift basın la, shift shift.
Ananın. Oyun bu sefer de B ama.
Ah, kızdım ama.
Ciddi misin?
Evet. Ananı gibi gözüme lazer geldi. Kanka sen mi girdin yayına?
Spike yerleştirildi.
Evet.
Ya amına koyayım ya. Ben de biri girdi zannettim.
Delireceğim şimdi.
Delirme lütfen, yapma.
Ciddi delireceğim.
Yapma. Hayır patron. O şeyi yüzüme kapatma. Ben karanlıktan korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takım çok iğrenç.
Takım iğrenç, onu biliyorum. Ben nasıl birinciyim lan?
Düşman yerde. Sahtekar öldü.
İki oldum.
Ultim hazır.
Şu ne lan, tam bir oros.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Ya beyler siz niye birbirinizi takip edip duruyorsunuz ördek sürüsü gibi? A'ya gidin birileri ya.
Gel ikimiz gidek.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay.
Hayır tam biz de düşük eloyuz ama bu kadar değil yani.
Aa. Oyun yine be. Neyse be. Orospu evladı.
Beleş oldu.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bu bizim sınıftakiler değildir lan, değil mi?
Yok mu? Değildir kanka, niye olacak? Kaç kişi izliyor?
İki. Şengen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh hell no.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayol.
Bir düşman kaldı.
Oh, Naris de ölsün yeter. Yetmezmiş.
Da HS yemiş. Ya ben yayına çıkmak istemiyorum zaten, bugün aim'im kötü ya.
Sage biraz rahat bırakın.
Her gün aim'im kötü zaten de.
Yaranız bereniz olursa hiç zırlamayın.
Tam yayını kapat.